Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parkur oynuyoruz. Evet, kendim tek yapacağım. Kardeşim yok ama yine de güzelce bitirmeye çalışacağım bu parkuru. Biraz Minecraft'ı bir ara sildim. Farklı bir Minecraft oynuyordum. En azından bölümler gitmiyor. Bu yüzden hep düşüyorum, tam yapamıyorum bunu da. Ama yapacağım. Hemen şuradan şöyle atlayalım. Buradan buraya. Böyle böyle. Nasıl yanıyorum ben ya? Hiç bir şey söneyim de. Çünkü o zaman havadayken vuruyor ve de düşüyor. Tamam. Buradan da aldım. Checkpoint. Düştüm. Hemen şuradan. Bir dakika. Ha tamam. Of. Ana tavşan var. Tavşan öldü. Tavşan yüzünden ben de öldüm. Tam tavşana bakıyordum. Ya ben nasıl yanıyorum abi? Oyun haksızlık yapıyor. Bak ölme. Tamam. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Ne oluyor? Tekrar geldi. Olmuyor işte böyle arkadaşlar. O yüzden alemin sönmesini beklemem gerekiyor. Niye 2 saatte ölüyorum ben? Şöyle atla. Şuradan. Hadi. Şuradan. Böyle ya nasıl ya son yere. Geçeceğiz ama. Merak etmeyin. Geçeceğiz. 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 Kesinlikle. Kesin geçeceğiz. Çünkü o kadar parkur yapmış bir insan. Evet, geçiyorum ve de geçtim. Tamam. Buradan böyle böyle checkpoint aldık. Bura biraz zor. Ah. Şuradan çıkalım direkt. Şuradan yani olmadı. Ah. Hemen şuradan çıkalım. Cık cık cık. Cık cık cık. Çıktık. Şuradan böyle piyu. Ben niye atlayamıyorum? Hadi. Şurada beni görebiliyorsunuz. Kenarda. Ah, son anda atlamaya çalışıyorum ama atlayamıyorum.
Hemen tekrar hatta bir hile de yapalım. Şu yatağı buradan alalım. Zaten biz koymadık. Buradan böyle uçalım. Heh, tamam. Şimdi <laughs> oldu. Böyle. Böyle. Ya niye düştüm ki ben? En kolay yerlerde düşüyorum ya. Şöyle eğilerek tırmanayım da düşüyorum sonra. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Oh, yaptım. Şöyle hafif. Hafif. Hafif ya. Üf, tam kondum ama düştüm. Hadi bu sefer de yataktan çıkmayacağım. Uf, yaptım. Hayır ya. Tıklayamıyorum. Düğmeler çok küçük geliyor. Bir alışamadım Minecraft'a. Bu sefer düşeceğim. Aynen. Çünkü hep peş peşe de yapamıyorum. Ama önceden yapabiliyordum ya. Hiç yapamıyorum şimdi ya. Sadece bir ay bu oyunu oynamadım. Bu kadar da nooblaşmaz insan bir ayda ya. Tamam. Eğilerek yapacağım. Çünkü çok zor yanından yapmak istemiyorum. Öyle düşerim. Ben buradan düşüyordum. Sonra hileyle geçiyordum. Aynen öyle. O yüzden hile yapacağız. Evet. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Arkadaşlar geldim ben buraya yine. Buraya geldim. Hemen arkadaşlar işte buraya geldim. Çok ileri gitmişim. Düşme. Yani. Hadi geçelim. Bu kadar kolay ya. Bal var. Bal, tamam, bal var. Ballardan zıplayacağız. Sadece balları değmeyeceğiz. Zıpla zıplayı ve çekirge. Hoplayı ve çekirge. Gulu gulu gulu. Gulu gulu. Düştüm. Zıplayın ve çekirge. Hoplayı ve çekirge. Gulu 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 çekirge. Gulu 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 çekirge. Düşme. Ya duvarlar bal olsa ne güzel. Uça uça giderdim ya. Keşke bal olsa. Ya, tamam. Bunlar yani. Şu blokta. Onlardan tırmanılıyor ya. O yüzden daha kolay olurdu. Tamam ya, geçtim geçtim. Sıkıntı yok. Bu ne sandık? He, kardeşimin eşyaları vardı.
Kardeşimin kanalı da var bu arada. Ona da gidip like ve abone olabilirsiniz. Çok güzel editler, video. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Al, al. Vuruş var mı bunda? Vuruş var. Gitsene öteye. Niye gitmiyorsun lan? Bu ne? Serverda birisi var mı? Yok. Bu ne? Bu ne lan? Vurulmuyordu. Ben sana... Öl! Ölmüyor. Bu. Öl. Ölsene. Öl. Ölmüyor. Al ölümsüzlük totemi öl. Al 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 öl. Atılmıyor bu. Arkadaşlar bu gitmiyor. Ben çok sinirim bozuldu. Al al. Neyse bunlar beraber olacağız herhalde. Bekleyin. Şuradan eşyalarımı alacağım. Çang çung çung. Hadi. Love. Bekle yanına koyacağım. Öl. Öl. Ölsene kardeş. Bu ne ya? Ölümsüz bir şey. Vurulmuyor da. Neyse biz parkurumuza devam edelim. Piu piu. Piu piu. Niye düşüyorum? Yanıyor. Nasıl? Bir anda bir gidiyor, havaya çıkmış. Bu ne? Havada. Niye çıkıyor lan havaya? Bekle tekrar yapacağım. Bu yanınca gidiyor. Galiba. Hah yandı. Bu ne lan? Acaba bu ne ya? Üf. Neyse ben bunu video dışı iyice bir bakarım. Tamam. Hayır ya, merdiven şey olmasın çit yani. Ben bunu yapamıyorum. Yapamıyorum deyip yapan ben. Şöyle bu elmasları biraz kardeşimi trollemiştim burada. Ben buraya kaç kere bitiriyorum ama işte bir ay oynamayınca oyunu. Arkadaşlar şu an ben bir hile yapmadım. Ya oradan da nasıl düşüyorum ya? Tamam. Tamam. Ya tamam ama. Üf. Ben şöyle. Ya. <clears throat> Hemen gidelim.
Ya <laughs> zıplayamadım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya atladım, evet. Atladım. Neyse. Ya ben yünden nasıl atlayamadım? Yavaşladım sanmıyorum. Bu yün çok kolaydı. Oh, son anda düştüm sandım. Bu ne? 15 saniye wait, 10 15 saniye. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bu parkuru ben yapmıştım. Bir de bozdum ben. O yüzden olmuyordu. <laughs> Çünkü beklememiştim ben 15 saniye. Ya nasıl düşüyor? Aa, aşağı varmış. Yani atlanabilir. Hemen hızlı bir. Burayı ben yaptım bu parkuru. La da da diyeyim. La da da diyeyim. Da da. Ya. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Şöyle yok ya da su varmış bende. Ya da en basit yöntem, hiç kirletmeden tertemiz bir yöntem. Tertemiz. Hadi ya, şöyle envanter düzeni de yaptık. Tam oy tam şey checkpoint'e. Tun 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 tun. Nasıl yaptım ama hiç durmadan. Tun. <laughs> Ya nasıl düştüm ya? <laughs> Kabul etmiyorum. Tun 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 tun. Tun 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 tun. Tut tut tut. Yapboz yapboz yapboz. Tut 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 tut. Eğil. Ben bunu tıklayacağım çünkü çok eğlenceli. Tıkladım. Hadi bir şey açılsın bari ya. O kadar. Ya ha, yemedim de. Ha, sonradan geldi. Şimdi ben ölmüyorum. O zaman şöyle bir hileye başvuralım. Hile en sevdiğim şey. Çıkalım çıkalım çıkalım. Cigırı mugulu. Hemen. Ya. Love love. Tamam oldu. Yaptım. Love kardeş. Love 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 love. Love kardeş deş kardeş deş.
Böyle de hile yaparım. Hile çok eğlenceli. Li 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 lü lü lü. Direkt şuradan dörtlü atlayabilirim de. Hiç risk atmaya gerek yok. 2 saat yapamam sonra falan. Düşme, düşme lütfen. Tamam. Saman balyası ve çit geldi. Tamam, en iyi olduklarımdan. Ya nasıl ortadan düştüm ya? Tövbe tövbe. Şuradan böyle. Ay. Hemen. Piyop. Saatte. Uf. Çıktık. Ya oradan da atla ama artık ya. Saman lavda koyamıyorum. Ya. Lan. Of. Hadi. Arkadan da ezan okunuyor. Hadi. Hadi. Buf. Buf ne alaka? Bilmiyorum. Şuradan atladım. Arkadaşlar bu arada verdiğiniz destek için çok teşekkürler. Abonem 224 olmuştu. Of, korktum. Aa, burada düşersem 2 saat ölmeyeceğim. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmüyorum. Ya lav koyacağım. Lavda da ölmüyorum. Allah. Kaldım. Peki bu ateşte niye TNT yapmıyor? Dur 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 dur. Bence çünkü TNT kapalı da o yüzden. Ben buraya checkpoint almayacağım. Ya da alacağım. Ama buraya bitireceğim. Buradan bitirmiyor. O zaman ta oradan yapacağım tekrar. Şunu al buraya koy. Tamam. Piu piu. Piu. Piu piu. Piu piu. Tamam oldu.
Oldu. Oldu. Olmadı. Gulu gulu. Balıklarla yüzeriz. Balıklarla yüzeriz. Balıklarla yüzmeyi çok severiz. Gız gız gız. Bir tane balık var. Bir tane çocuğu var. Bir tane de annesi var. Bir tane vurayım kaçayım. Çünkü bir tane de tavşan varmış. Tavşan donma. Şöyle tırmanma yok mu ya? Ha bitiş. Bitiş. 15. dakikada video bitecek. Bitecek. Hadi hadi hadi. <gasps> Tamam. Ya nasıl düştüm ya? Öf. Niye düştüm? Niye düştüm ben? En sonunda bu bölüme de, bu bölümde zaten şey var. Yok. Bu bölüme de en sonunda Zıttık amcayı getireceğim ya. Zıttık amca ca cacık. Ulan ben en sonunda düşüp duruyorum. Tavşan. Acılarına son ver. Oh, oh yaptım lan. Tavşan. Nasılsın, iyi misin Cano? Cano, şuradan insene Cano. Bak senin için su koyayım hatta buraya. Ben tavşan için yer yapıyorum. Ben bu tavşana yer yapıp geliyorum. Arkadaşlar bütün ateşleri söndürdüm. Tavşan nerede şimdi? Tavşanı alalım. Tavşan düştüm deme. Hah, sen bir dakika. Can iksiri atayım çünkü onun canı azaldı ben bir kere vurunca. Ölmesin. Ölmesini istemiyorum. Ben ona yer yaptım. Can iksirini attım. İnşallah gelmiştir. Tam zıpla koçum. Zıpla vuracağım. Zıpla. Vur. Hayır. Tavşan. Hayır. Tavşan. Hayır. Gitti. Tavşan gitti. Neyse tamam. Artık parkura tavşansız devam edeceğiz. Ya of ya. Tavşanın ne güzel. O ne bey iyi ateşli iş oyuncuymuştum. Bak sonlara doğru prolaştım diyecek ki slime geldi. Ulan nya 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 nya. Neyse. Şöyle pıçı olmadı. Ha zıplayıp aslında çıkabilirdim. Yok o kadar yüksek olmuyor bence. Aa çıkabiliyorum. Nasıl oluyor? Acaba tam eğilip şey yapmayı yaparsam çıkabilirim mi? Çünkü o zaman normalde iki katı fazla oluyor. Evet, iki katı.
Uf, tamam. Merdiven, en azından merdivenden sekerek çıktığımız için daha kolay oluyor. Sek hadi. Tamam, oldu. Çok az bir sektik. Tamam. Dur. Bas, zıpla. Düşme. Bas, zıpla. Ya nasıl oluyor bu ya? Yapamıyorum ben bunu. Ama pes etmek yok. Pes etmek yok asla. Pes edersek yapamayız. Her şeyden vazgeçmemeliyiz. Ulan keşke tırmanma modu olsa ya. Ama yakında öyle bir... Aslında ben şey düşünüyorum ya. Yeni bir ada, yeni bir başlangıç. Öyle bir şey yapabilirim modlarla da. Tabi bu sürüme uyarsa. Modlar, ejderhalar bile olabilir mesela. O yüzden beklemede kalın. Ah! Hadi ya, çıkabiliyordum az önce ya. Nasıl oluyor bu iş? Bu işler nasıl işler habersiz işler. De ben ne diyorum? Uy, bu duvarın arkası ne? Yeşil blokmuş. Tamam. Tamam. Hayır. Tamam değil. Üf. Ulan ben bir slime'ı geçemedim ya. Bir de 15 dakikada bitecek de. Şimdi kaç dakika? 19 dakika, 20 dakika, 80 dakika, 95 dakika, 50 dakika. Niye ben orada durmuyorum? 5 dakika. Evet. Şarkımı yorumlamayın. Yorumlayın yani. Nasıl şarkı? Lan bir adım kalmış. Önümde duruyor. Olmadı. Bir anda bir anlık domuz oldum. Yok gergedan oldum. Yok boğa oldum, boğa boğa öyle. Ben niye zıplıyorum mesela? Oh. Bir anda kafamı yukarı çevirdim. Acaba aşağıda mıyım yukarıda mıyım? Bir hatırlayamadım. Oh. Uganda Buganda. Uganda Buganda. Uganda Buganda. Uganda Uganda Uganda. Tamam. Uganda Buganda. Finito. Finito. Bu ne lan? Tam balıkmış. Aldık sınırsız kuyumuzdan. Hemen şuradan piyu. Buradan piyu. Piyu. Bitti bitti. Bu ne? Restart. Wait wait wait.
Can I auto maps like this? Yes. Şey sitesini gösteriyor. Created. Ha, adını gösteriyor. Kaptan Ellinger. Hadi restart. Beni niye götürmüyorsunuz mesela? Ben tam şu blokta duracağım. Wait. Bekliyorum. Wait. Gitti. Bir dakika, şurayı ben bir kırıp komutlara bakmak istiyorum. Comment. Wait, wait. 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 Bu ne? Set block. Bu ne alaka? Ya bu ne? Ne alaka? Nerede durmam gerekiyor? O komut bloğu nerede? Ta burada. Tamam. Ben ona bir düğme ayarlayayım. Tamam. Şurada mıydı? Aynen, tam burada. Bir bakayım. Aynen. O zaman şöyle yapalım. Bu böyle. Ben böyle komut bloklarının da gidin lan. Hepinize patlatıyorum. Wait wait'miş. Ne beklemesi? Bir dakika. Hemen enerji geliyor. Oo, Dream'in map'ine benziyorlar. Ben de o zaman Dream'in map'i gibi buradan o suya atlamaya çalışacağım. La de diyeyim. La de diyeyim. De de. Oh my gosh. Hayatımda ilk defa suya atladım. Nasıl yaptım ama tavadan. La de diyeyim. La de diyeyim. De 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 de. Piu. Nasıl su koyup aldım hemen. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bu tarz içerikleri istiyorsanız kanala abone olmayı kanala abone olup video atmayı, like ve abone atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.